Nurgül abla, her zaman yayınlarda alıştık. Ben sana sözü bırakıyorum. Sen zaten hepsini anlatıyorsun ama önce şuradan başlayalım. Trabzonspor'da hangi oyuncular gidiyor? Sonra da gelenlere geçelim.
Trabzonspor'da Kevser aslında kampta şu anda Trabzonspor e, kampın ikinci etabına başladı Trabzonspor. Oradan başlayalım istersen.
Tabii.
E, Avusturya'dayız. E, Innsbruck kentinde e, Trabzonspor iki gün oldu, hatta üç gün oldu. Antrenmanlara da başladı. Dün bize açıldı, basına açıldı. Yarım saat ve röportaj verildi. Güzel de bir röportaj oldu. Genç kaleciyi e, FutbolArena ekranlarında da zaten yansıttık e, bunu. Bugün maç öncesi olduğu için antrenmanlar kapalıydı. Yarın Trabzonspor'un ikinci etaptaki ilk hazırlık maçı. E, e, sanıyorum saat Türkiye saatiyle on dokuzda, yerel saat buranın saatiyle on sekizde e, oynanacak. E, ama Trabzonspor şu anda gerçekten sadece hani gidecek oyuncular değil, gelecek oyuncular anlamında e, biraz daha e, beklenti içerisinde Abdullah Avcı. Çünkü biliyorsun uzun zamandır Trabzonspor'da sağ bek, e, bir sağ stoper oyuncusu e, sıkıntısı vardı. Abdullah Avcı da özellikle ilk etap kampında sağ stoper oyuncunun yetiştirilmesini e, çok istemişti. Çünkü e, buna göre hazırlayacağı rapora göre işte oyuncuların yeterliliklerine bakacaktı kamp sonunda ve yeniden transfer gerekip gerekmeyeni e, rapor halinde verecekti yönetime. Ancak şu ana kadar çok sayıda isimle görüşüldü. Bir sağ stoper transferi gerçekleşmedi. İkinci etap kampının da sonuna e, neredeyse yaklaşıyoruz. Çünkü iki hazırlık maçı oynanacak. Onun ardından yeni bir gelişme de şu yaşandı dün Kevser. yirmi dokuz Temmuz'da İstanbul'a gidecekti Trabzonspor. Biz de takımla birlikteyiz zaten.
Hı hı.
Ancak Abdullah Avcı dün e, kampa dün katıldı ve e, bu tarihi yirmi sekiz Temmuz'a çekti. Biliyorsun Süper Kupa maçı var. E, otuz Temmuz'da İstanbul'da oynanacak.
Evet.
Biz de zaten e, yirmi dokuz Temmuz olarak biliyorduk ama dün Abdullah Avcı kararını değiştirdi sanıyorum ve yirmi sekiz Temmuz olarak kampın bitiş tarihini değiştirdiler. E, yarınki hazırlık maçından bir gün sonra tekrar bir hazırlık maçı daha, iki gün sonra bir hazırlık maçı daha oynanacak ve ardından Trabzonspor İstanbul'a dönecek. Ama Trabzonspor'da şu anda henüz yollarını ayırdığı çok fazla oyuncu yok. E, senin de söylediğin gibi aslında Abdülkadir Parmak, Flavio, e, Koita, bunlar, bunlara menajerleri aracılığıyla takım bulmaları e, söylendi. Ancak şu ana kadar bu oyuncuların hiçbirisinin e, bir dönüşü olmadı. E, şöyle dönüş olmadı. Yani hiçbiri takım bulamadılar. Genç oyuncular da kampa gelen genç oyunculardan da e, Hakan Yeşil ve Behlül Aydın'a da kiralık gidebilecekleri hususunda e, bir görüşme yapabilecekleri söylendi. Ancak e, onlardan da şu anda bir dönüş olmadı. E, fakat şunu da söyleyelim hemen. Eğer Behlül'le Hakan Yeşil kendilerine bir takım bulamazlarsa, hani e, daha doğrusu anlaşamazlarsa tekrar kampa dönebilirler, takıma katılabilirler. O yönde de bir açık kapı bırakıldı. Ancak e, Giresunspor'da geçtiğimiz sezon oynayan Flavio Yine anlaşma aşamasındaydı Giresunspor'la, ancak son anda vazgeçti. Sanıyorum geçtiğimiz yıl özellikle alacakları konusunda sıkıntı yaşadığını ileri sürerek Giresunspor'a gitmekten vazgeçti. E, ve Trabzonspor'un oyuncusu halen Flavio. E, kendisine takım da bulmuş değil. Zira Koita ile alakalı da e, yine aynı şey geçerli. Çünkü Koita da Trabzonspor'un oyuncusu. E, Koita'nın da sosyal medyadan bir taraftarla yazışması yansıdı. Sosyal medyada e, tekrar takıma dönebileceği yönünde de sinyaller verdi ama o da takım bulmuş değil. Abdülkadir Parmak veda mesajı yayınlamıştı. Ona da takım e, bulması söylenmişti. Onda da bir dönüş olmadı. Ama Trabzonspor bir yandan bunları e, konuşurken bir yandan da e, takıma takviye yapmak da istiyor. E, sadece sağ stoper değil, yayının başında söylediğimiz Trabzonspor bir ikinci kaleci arayışı da var. E, çünkü Erce kardeşler ve Arda Akbulut takımdan ayrıldı.
Hı hı.
Şu anda Uğurcan Çakır'ın arkasında ikinci bir kaleciye ihtiyaç var. Muhammed Taha Tepe evet kampta kendisini gösterdi. Çok iyi bir kaleci. E, belki gelecek adına e, umut veriyor ama e, yeterli değil. Çünkü Trabzonspor üç kulvarda yarışacak. E, Süper Kupayla başlayacak. Ziraat Türkiye Kupası, e, Süper Lig, ardından e, Şampiyonlar Ligi önelemesi ve Trabzonspor gerçekten zorlu bir süreç bekliyor. Bu anlamda da alternatiflik ihtiyacı var.
Nurgül abla, burada kaleciden bahsetmişken Uğurcan kalıyor mu?
Uğurcan kalıyor Kevser. Zaten e, Uğurcan kaldığı için Uğurcan arkasında ikinci bir kaleci. E, bu arada Kayserispor kalecisiyle de görüşmeler var.
Yani artık belli oldu Uğurcan'ın kalacağı.
Bunu da doğrular. Tabii tabii.
Öyle mi?
Yani tabii Uğurcan Çakır yani yüzde doksan dokuz biz biliyorsun.
Tamam.
FutbolArena olarak da zaten e, sezonun bittiği günden itibaren de bunu hep söyledik. Belki e, çok yerde yazıldı, çizildi. E, yirmi milyon eurolardan bahsedildi, yazıldı, işte rakamlar yukarı çıkarıldı diye ama biz bunu hiç ifade etmedik. Çünkü e, sağlam bilgi alıp da konuşmak adına e, daha temkinliydik ve e, bizim de söylediğimiz gibi Uğurcan Çakır, tahmin ettiğimiz gibi Uğurcan Çakır e, kalacak, yüzde doksan dokuz diyelim, yine futbolda bir ihtimali her zaman bırakmak gerekiyor. Çünkü Uğurcan Çakır'ın arkasında ikinci bir kaleci bakıyor şu anda e, Trabzonspor. E, dediğim gibi işte o konuda da arayışlar var. Yerli kaleci e, bana göre tercih edilecek ama e, yabancı kaleci de olabilir. Çünkü Kayseri'den ayrılan Dunk'la da görüşüyor Trabzonspor. Bunu doğrulattık. E, biliyorsun bizim Futbol Arena'nın da Kayserispor muhabiri var. Memduh çok değerli arkadaşımız. Onunla da görüştü bu konuyu. E, menajeri aracılığıyla Trabzonspor'la görüşmelerin olduğunu teyit ettik e, bu anlamda. E, ama tabii farklı isimler de gündeme gelebilir. E, sanıyorum önümüzdeki günlerde bu konuda netlik kazanacak. Ama tabii Abdullah Avcı'nın önceliği sağ stoper konusu. Sağ stoper oyuncusunun mutlaka ama mutlaka e, şu anda Trabzonspor'un ihtiyacı olan e, oyuncu diyebiliriz Kevser.
O zaman burada hemen Boyata'yı sorayım.
Net bir isim üzerinden gidelim.
Ya Boyata yok, o artık geçmişte geçmişte kaldı. Sonrasında Tuanzebe, Tuanzebe galiba.
Öyle mi?
Evet, o gündeme geldi. Çünkü e, Abdullah Avcı'nın da söylediği gibi çok sayıda isimle görüştü Trabzonspor. Yani e, o kadar çok isim gündeme geldi ki bazılarının kulübü e, rakamı çok yüksek tuttu. sekiz milyon eurolardan, beş milyon eurolardan. E, bazılarının da e, baktığın zaman işte o eşleri, ailesi e, Türkiye'de çok fazla istemedi kariyerini sürdürmeyi. İşte e, daha önce de konuşmuştuk. Marlon gerçekten Trabzonspor için aslında biçilmiş kaftandı. Shakhtar Donetsk'in oyuncusu. Çok da iyi bir oyuncuydu. Çok da istedi Trabzonspor ama olmadı çünkü sanıyorum ailesi kariyerini İtalya'da sürdürmesini istediği için o transfer gerçekleşmedi. Ama şu anda da net bir isim söylemek mümkün değil. Yani evet, çok isim gündeme geliyor. E, somut bir şey yok ama yani yine e, transfer sezonu sonuna kadar bekleyeceğiz.
Peki yine zaten konuşacağız. Pazar günü de burada olacağız.
Evet.
Teşekkür ederim.